Alacakaranlıktaki Figür 10. Bölüm. Tuzak. Bir an derin bir sessizlik oldu. Roger görülmemek için saklandı. Sonra Meg'in hırıltılı hırıltılı nefes aldığı duyuldu. Bunu süratle bir hareket takip etti. Georgina, "Meg!" diye haykırdı. Sesinde müthiş bir korku vardı. Roger çabucak kapıyı açtı. "Durun!" Meg havaya kaldırdığı koskocaman bir bibloyu Georgina'nın başına indirmek üzereydi. Kız kaçmaya çalıştı fakat arkasında sandalye vardı. Roger ileri atıldı. Bağırdığı için Meg'in aklı karışmıştı. Hafifçe döndü ve biblo Georgina'nın omzuna çarptı. Deliye dönmüş olan iri yarı kadın kardeşine tekrar vurmaya kalktı ama Roger kolunu sıkıca tuttu. Meg deli gibi çırpındı. Biblo elinden düşerek Roger'ın şakağına çarptı. Kadın genç adamın elinden kurtularak çığlıklar ata ata kapıya koştu. Fakat Roger hemen onun karşısına dikildi. Onun üzerine Meg dönerek diğer odalardan birine daldı. Kapıyı çarparak kapadıktan sonra kilitledi. Hala bağırıyordu. Georgina'nın yüzü bembeyaz kesilmişti. Kendini öldürecek. Roger kapıyı omuzladı. Tahtalar hafifçe gıcırdadı. Genç adam iyice dayandı ve kapı açıldı. Meg kendini yüzü koyun yatağa atmış hıçkırıyordu ve elleriyle yatak örtüsünü buruşturuyordu. Başını kaldırıp bakmadı. Roger'ın kapıyı kırdığının farkında değildi galiba. O arada Peel da telaşla içeri dalmıştı. Ne oluyor? Duyduğum sesler... Georgina'nın omuzunu ovaladığını, Roger'ın da kapıdan Meg'e baktığını görerek durakladı. Roger, "Bir şey yok," diye mırıldanarak döndü. Fakat kapıyı aralık bırakmıştı. Georgina o tarafa doğru gitti. "Fena bir şey olabilir. Onu yalnız bırakmamalı." Roger ağır ağır, "Onda intihar edecek göz yok," dedi. "Fakat ne olur ne olmaz sen bakıver Peel." Genç adam içeri girerek kapıyı kapadı. Georgina usul usul sol omzunu ovuşturuyordu. Saçı karışmış, burnunun ucu çizilmişti. Hafifçe kanamıştı da. Kızın yorgun olduğu belliydi. Bir koltuğa çöktü. Mermerden oyulmuş olan biblo yerdeydi. Georgina bunu ayağının ucuyla itti. O vaziyette bile hareketlerinde derin bir zerafet vardı. "Siz içeri nasıl girdiniz?"
Bağırdığınızı duyunca kilide anahtar uydurdum. Kız içini çekti. Şansım varmış. Meg'in bu şekilde hareket etmesini aklım almıyor. Ne kadar aptal. Siz yardım edemez misiniz? Vladimir'i bulur onun yaptıklarını ispat ederseniz belki o zaman Meg'i kurtarabilirim. Roger mırıldandı. Bırakın o kendi kendisini kurtarsın. Onu himayeye alıştım artık. Meg'in şu ara yardıma ihtiyacı var. Ve siz ona yardım edeceksiniz. Elimden geldiği kadar. Fakat sizi kandırmayacağım. Bunu mu kastediyorsunuz? Kavga nasıl çıktı? Georgina, eve gelir gelmez bana kendisine 100 sterlin verip veremeyeceğimi sordu, diye içini çekti. Meg'in müşterek hesabımız hususunda ne kadar cömert davrandığını öğrendiğimden beri kendi kendime para biriktiriyorum. Meg de bunu biliyor. Bana hasta olduğunu, bir yere gidip dinlenmek istediğini söyledi. Fakat maksadı o kadar aşikardı ki. Meg, Ralph'in nerede olduğunu biliyor ve hala ona yardıma çalışıyor. Meg'e ne oldu bilmem ki. Roger sordu. Ablanız evvelce böyle değil miydi? Böyle ciyak ciyak bağırarak saldırıp saldırmadığını mı soruyorsunuz? Hiç böyle şey yapmazdı. Sanki ablamın karakteri değişti. Size diğer erkeklerle alakasını çabucak kestiğini söylemiştim değil mi? Fakat Ralph onu büyüledi adeta. Meg gitti, yerine başkası geldi sanki. Bazen onun rol yaptığını sanıyorum. Benden para isterken bile halini görmeliydiniz. Sustu. Roger mırıldandı. Hiddeti geçince sizden tekrar para isteyebilir. Herhalde ama verecek değilim. Ralph için her şeyi yapmaya, gururunu ayaklar altına almaya, her sıkıntıya katlanmaya hazır. Ona dikkatli olmadığı takdirde kendisini hapishanede bulacağını söyledim. Onun üzerine hiddetinden adeta çıldırdı. Roger başını salladı. Parayı Vladimir için istiyorsa o zaman adamın nerede olduğunu biliyor veya onunla tekrar buluşacak. Kız, evet dedi. Dedektif değilim ama bunu ben de tahmin ettim. Sesindeki alaydan onun yavaş yavaş kendini toplamaya başladığı anlaşılıyordu. Ralph'i yakalasanız da mesele bitse. Bu hususta bize yardım edebilir misiniz? Georgina bağırdı. Hayır, hayır, zaten bu işe lüzumundan fazla karıştım. Bu seferki basit. Meg'e istediği parayı verin. Georgina ona hayretle baktı. Ne? Ona istediği parayı verin. Bunu Vladimir'e kendisi götürecek ya da yollayacak. Onu göz hapsine alırız. Mektupları açılır. Daima peşinde biri bulunur. Bizi atlatmaya çalışacağını biliyoruz. Onun için elimizden kurtulamaz. Eğer Meg'in sayesinde Vladimir'i bulursak mesele de hallolur. Georgina sesini çıkarmadı.
Ablanıza sadakat gösterebilirsiniz ama bu yüzden Latimer'e yardım etmeniz şart değil. Bu kalleşçe bir şey. Ablanıza böyle yardım edebilirsiniz. Georgina içini çekti. Herhalde, belki de siz haklısınız. Fakat Meg'i tuzağa düşürmek hoşuma gitmiyor. Eğer ileride bunu öğrenirse... Size teşekkür eder. Genç kız, belli olmaz diye mırıldandı. Bazen Meg'i hakikaten tanıyıp tanımadığımı düşünürüm. O benim bildiğim Meg değil artık. Omzunu tekrar ovuşturarak zorla gülümsedi. Herhalde size yardıma mecbur olduğumu düşünüyorsunuz. Bunu kendiniz için yapmanız lazım. Georgina, pekala dedi. İstediğinizi yapacağım. Yalnız bu defa beceriksizlik etmeyin. Zira bıkmaya başladım. Meg'le tekrar kavga edersek bu sefer korkudan ölürüm. Biliyor musunuz? Tereddütle durakladı. Meg hakikaten... Sustu. Roger cümleyi tamamladı. Sizi öldürmek niyetindeydi. Çılgınca bir öfkeye kapılmıştı. Dikkatli olun. Genç kız içini çekti. Artık ne olacağını bildiğim için dikkatli davranacağım. Zaten ona parayı verecek değil miyim? Dudakları büküldü. Bunu size nasıl bildireceğim? Adamlarım apartmanın civarından ayrılmayacaklar. Meg parayı alınca pencereden işaret verirsiniz. Mesela cama arkanızı döner ve elinizi başınıza götürürsünüz. Kız güldü. Bunu bir tecrübe edeyim. Georgina bu vaziyeti pek gülünç buluyormuş gibi ayağa kalkarak geri geri pencereye gitti. Elini saçlarına götürdü. Bu pozu da nefisti. Renginin uçukluğuna rağmen cildi harikuladeydi. Gözleri parlıyordu. Tevekkeli Peel ona aşık olmamıştı. Tamam mı? Roger, evet diye cevap verdi. Gece perdeleri açık bırakmayı unutmayın. Georgina, Meg'e itina edin, dedi. O kendinde değil, bir nevi hastalık bu. Roger söz verdi. Dikkatli oluruz. Baş müfettiş Peel'la aşağı indi. Genç komiser muavini dönüp omuzunun üzerinden, arkalarından kapıyı kapayan Georgina'ya bakmamak için kendini güç tuttu. Peel sokakta çenesini ovuşturarak mırıldandı. İyi ki içeri girmişsiniz. Roger güldü. Sen de uzaklarda değildin. Georgina'ya bize yardım etmek istediğini göstermesi için bir fırsat vereceğim.
Nasıl? Peel heyecanlanmıştı. Roger izah etti. Sonra da "Bu işe ben bakacağım," dedi. "Sen apartmanın civarından ayrılma. Gece nöbeti bana devredeceksin. Tabii başka bir memura ve bir arabaya ihtiyacımız olacak." Peel, "Buraya bakın," diye başladı. "Evet. Muhakkak her şey karanlık bastıktan sonra olacak. Ben de sizinle kalayım." Roger başını salladı. "Pekala." O gün fazla bir şey olmadı. Georgina öğleden sonra alışverişe çıktı. O arada Lloyds Bankası'na da uğradı tabii. Genç kız sıkı bir göz hapsine alınmıştı. Kimseye fazla bir para verdiği görülmedi. Roger 7'de nöbeti diğer polisten devraldı. Peel de oradaydı zaten. Baş müfettiş ona, "Sen öbür uca git," diye emir verdi. "Ben de bu köşede duracağım. Eğer Meg çıkarsa Smethson'la yaptığın gibi hareket ederiz. Ben kadını yürüyerek takip ederim. Sen arabayı kullanır ve beni alırsın. Otomobilin telsizi daima açık kalsın. Her gittiğimiz yeri yarda bildirelim." Peel başını salladı. "Bu sefer de atlatılacak değilim." Başlarını kaldırarak apartmanın ön odasına baktılar. Perdeler açıktı ve ışık yanıyordu. Arada sırada camda bir gölge beliriyordu. Bir ara Meg'i de gördüler. Aradan bir saat geçti. Hava karardı. Fakat işaret veren olmadı. Roger dördüncü sigarasını yaktı. Tam bunu bitirirken Georgina pencerede belirdi. Kız sokağa bir göz attıktan sonra arkasını döndü. Elini başına götürdü. Takip. Başka bir şey olmadı. Georgina pencerede biraz daha durdu. Fakat dönüp bakmadı. Sinirleri iyice gerilmiş olan Roger ön kapının açılmasını bekledi. Ama nafile. İleride Peel'ın arabasının yan ışıkları parlıyordu. Motorun homurtusundan Peel'ın da hazır vaziyette beklediği anlaşılmaktaydı. Lakin kapı açılmadı. Arka taraftan düdük sesi de gelmedi. Yakınlarda bir yerde saat 9'u çaldı. Peel kontağı kapadı. Roger genç adamın yanına gitti. Komiser muavini, "20 dakika oldu," diye mırıldandı. "Kadının parayı alır almaz sokağa fırlayacağını sanıyordum." Roger cevap verdi. "Aynı hileye başvuracak değil ya. Biz Meg'i aptal sanıyorduk. Sen yolun öbür tarafına geç. Arabanın burnunu da bu tarafa çevir." Peel sual sormadan verilen emri yerine getirdi. Roger da karşıya geçerek kapının yakınında bir yerde durdu.
Artık Peel'ın arabasının sadece silüeti gözüküyordu. Birdenbire bir otomobil hızla sokağa girdi ve fren gıcırtıları arasında kaldırımın kenarında durdu. 122 numaranın kapısı açıldı. Roger direksiyonda bir kadının olduğunu, Meg Serp'in de arabaya doğru koştuğunu fark etti. Hemen duvara yapıştı. Onu gördükleri takdirde Latimer'e gitmekten vazgeçeceklerdi. Arabadaki kadın yan kapıyı açmıştı. Meg iri cüssesinden umulmayacak bir çeviklikle otomobile atladı. Araba ileri doğru fırlarken kapıyı çarparak kapadı. Bütün bunlar 30 saniye içerisinde olup bitmişti. Roger yola doğru atıldı. Peel'ın arabayı çalıştırdığını duymamıştı. Zira diğer otomobil bir hayli gürültü yapıyordu. Roger, Peel'ın yanına otururken diğer arabada köşeye erişti. Peel hemen gaza bastı. Köşeyi dönerken karşılarına bir otobüs çıktı. Biri acı acı bağırdı. Peel otobüsün önünden uçarcasına geçti. Roger başını salladı. Bravo. Artık kadının küçük arabasına iyice yaklaşmışlardı. İçeridekiler takip edildiklerini sezmiş olabilirlerdi. Peel yavaşladı. Aynı anda yanlarına bir otomobil sokuldu. Basamakta bir polis vardı. Kapıya tutunmuştu. Onların önlerini keseceğini anlayan Roger, "Cinayet şubesi" diye seslendi. Araba yollarından çekildi. İlk otomobil sola sapmış, Notting Hill Gate'e doğru gidiyordu. Peel telsizi açmıştı. Roger mikrofonu kaptı. "Baş müfettiş West, Scotland Yard'ı arıyor. Beni duyuyor musunuz?" "Burası Yard, sizi duyuyoruz." Margaret Serp diğer bir kadının kullandığı siyah veya koyu mavi bir Aston'la Church sokağından çıkıyor. Arabanın numarası BX241B. Bütün polis otomobillerine ve devriyelere haber verin. Arabanın ne tarafa gittiğini bana bildirin. Bu emri yerine getirdiler. Roger Peel'e baktı. Pekala, artık telaşa lüzum yok. Küçük araba gözden kaybolmuştu artık. Aralarına başka vasıtalar girmişti. 2 dakika sonra Yard onları aradı. Bir polis arabası Aston'ı Bayswater yolu üzerinde görmüş. Diğer bir otomobil ise onun o tarafa saptığını bildirmişti. Roger'la Peel bir müddet sessiz sedasız ilerlediler. Sonra arabanın Leinster Gardens'a saptığı bildirildi. Bunu diğer haberler takip etti. Kadınların takip edilmemesi için yolu uzattıkları anlaşılıyordu. Peel mırıldandı. Bu sefer elimizden kurtulamazlar. Roger, "Bizim Meg mucizelere inanıyor," diye cevap verdi. Öbür kadını tanıdınız mı? Hayır, fakat o Georgina değildi. Peel, "Mrs. Arlen olabilir mi?" dedi. Bilmiyorum.
Genç adam, buna şaşmam diye başını salladı. Ben şaşarım. Peel tam bunun sebebini soracağı sırada telsizden bir ses yükseldi. Aston BX 241B Edgware yolunda. Roger rahat bir nefes aldı. Neyse, bir an onların istasyona doğru gittiklerini sandım. Peel, benim aklıma daha kötü bir şey geldi diye içini çekti. Neymiş o? Kadın durup Meg'i indirmiş olabilir. O zaman mahvoluruz. Roger kaşlarını kaldırdı. Neşeli şeyler düşünmeye çalış. Fakat bu hakikat olabilirdi. Yard baş müfettiş West arıyor. Aston BX 241B şimdi Oxford sokağında, şehre doğru gidiyor. Peel sordu. Arabadakinin Muriel Arlen olmadığından neden bu kadar eminsiniz? Roger güldü. Kadının parası bol. Sevgili Ralph'e yardım etmek için Sarplardan 100 sterlin almaya ihtiyacı yok. Peel, affedersiniz dedi. Bugün kendimde değilim. Roger devam etti. Diğer taraftan kadın sevgili Ralph'ini görmek istemiş olabilir. Meg'le Ralph'i birlikte kurtarmaya karar vermişlerdir. Eğer bundan daha da saçma bir şey düşünebilirsen istifa ederim. Doğrusu düşünemem. Yard baş müfettiş arıyor. Aston BX 241B şimdi Charing Cross yolunda. Sağa dönüyor. Peel bağırdı. Soho! Artık Charing Cross yolundan ancak 90 metre kadar geridelerdi. Peel yan sokağa saptı. Bir iki köşe döndü. Nihayet Dean sokağına çıktı. 50 metre kadar ileride aranılan Aston boyunda bir araba kaldırıma yanaşıyordu. Bir kafeden akseden ışıkta otomobilden bir kadının indiğini fark ettiler. İri, kara bir gölgeyi andıran kadın bir kapıdan girip gözden kayboldu. Arabada hızla ileri fırladı. Peel sevinçle haykırdı. Artık onları yakaladık. Dur, dur. Baş müfettiş West yardı arıyor. Yolcu Dean sokağında Aston BX 241B'den indi. Yolları ve yan sokakları kapatın. Bir polis arabası Aston'ı gideceği yere kadar takip etsin. Beni duyuyor musunuz? Evet, verilen haberi aldık. Peel arabayı kadının girdiği kapının 20 metre gerisinde durdurdu. Başka bir polis otomobili de sokağa sapmıştı. Peel bunu durdurmak için yola atladı. Roger küçük dükkanların, kafelerin önünden ilerledi. Kapıları tek tek kontrol ediyordu. Hepsi de kapalıydı. Işığı yanan kafe biraz ilerideydi. Max Sarp'ın onun önünden geçtiğini görmüştü. Genç adam bir kapıyı itti. Bu gıcırdayarak açıldı. Baş müfettiş durdu. Peel yanına geldi. Ne var? Roger, kapı açıkmış diye fısıldadı. Meg'in anahtarla kapı açmak için vakti yoktu. Tabii beni şaşırtmak için buraya girer gibi yapmış olabilir. Ama ne olursa olsun kadın bu civarda. Diğerlerine talimat verdin mi?
Buradan kuş bile uçurmayacaklar. Peel'ın sesinde derin bir memnuniyet vardı. Av nihayet elimize geçecek. Roger cevap verdi. O kadar emin olma. Peel cevap vermedi. Birlikte kapıdan geçip dar bir koridora girdiler. Onları karanlık ve sessizlik karşıladı. Aradıkları yere gelmiş olduklarından emin değillerdi tabii. Duraklayarak etraflarını dinlediler. Dışarıdan ayak sesleri aksediyordu. İşte o kadar. Yukarıda çıt çıkmıyordu. Ne bir ses, ne bir konuşma. Merdivenden çıkarak sahanlıkta durdular. Roger el fenerini yaktı. Işık oradaki tek kapıyı aydınlattı. Bunun üzerinde bir firmanın adı ve iki yale kilidi vardı. "Sen burada kal Jim." Peel bir şeyler fısıldadı. Roger yine tahta merdivenlerden çıktı. Basamaklar öyle gıcırdıyordu ki muhakkak onun geldiğini duymuşlardı. Baş müfettiş yukarıdaki bir kapının yanlarından ışık sızdığını gördü. Sonra birdenbire ortalık daha da karardı. İçeridekiler ışığı söndürmüşlerdi. Peel aşağıdan fısıltıyla "Bir şey var mı?" diye sordu. Roger cevap vermedi. Şimdi yeni gürültüler başlamıştı. Sanki birileri usulca aşağıdaki koridora girmişlerdi. Yukarı çıkıyorlardı. Herhalde Peel onlara yol gösteriyordu. Roger kapının tokmağını yokladı. Fakat kilitliydi bu. Fener yale kilidini aydınlattı. Bunu maymuncukla açması da imkansızdı. Tabii lüzumlu aletler olduğu takdirde kapıyı açmak kolay olacaktı. Belki diğer memurlarda istedikleri vardı. Peel, dışarıda 6 araba varmış. Diğer yerlerde gözetleniyor mu? Tabii. Roger kısa bir tereddütten sonra kapıya yumrukla vurdu. Bu ses etrafta gök gürültüsü gibi akisler yaptı. İçeride çıt çıkmıyordu. Baş müfettiş kapıya bir tekme atarak "Kanun namına açın" diye bağırdı. Bazen bu alışılmış sözler karşıdakine müthiş tesir ederdi. İçeride birileri vardı. Muhakkak Roger'ın söylediklerini de duymuşlardı. Ortalığı derin bir sessizlik kaplamıştı. Roger, "Biriniz aşağı inip bu binanın arka tarafını kontrol etsin. Etrafın sarılması iyi olur. Bu yol açılacak bütün sokakları kapatın. Herkese adamda tabanca olabileceğini hatırlatın." Adamlardan biri merdivenlerden çabucak aşağı indi. Roger, "Haydi," dedi. "Kuvvetimizi gösterelim." Bütün güçleriyle kapıya yaslandılar. Tahtalar gıcırdadı. Tekrar dayandılar. Müthiş bir çatırtı koptu ve kapı içeriye doğru açıldı. Roger ön tarafa fırladı. Peel kendini yana attı. Her ikisi de bir silah sesiyle karşılaşacaklarını sanıyorlardı. Öyle bir şey olmadı. Girdikleri odaya yandaki bir kapının altından ışık sızıyordu.
Burası bir oturma odasıydı. İçeriye eski koltuklar, kanepeler, alçak masalar konulmuştu. Duvarlara ucuz kağıtlar kaplanmıştı. Bayağı bir yerdi burası. Peel ışığı yaktı. Şimdi kasvetli oda aydınlanmıştı. Diğer kapıya doğru giderlerken iki memur da yanlarına geldi. Roger omuzunun üzerinden sordu. "Arka tarafta gözcü olduğundan emin misiniz?" "Evet efendim. Artık kaçamazlar. Siz şunu alın efendim." Adam Roger'a bir balta uzattı. Roger bunu aldı. "Teşekkür ederim." Nefesi normalleşmişti. Sesini yükseltti. "Vladimir, her şey boş artık. Kapıyı aç." Kimse cevap vermedi. Baş müfettiş ilerledi. "Kanun namına kapıyı aç." Bu defa bu sözü ona pek manasız geldi. Vladimir'e seslenmişti ama adamın içeride olduğundan emin değildi. Hatta Meg'in bile orada olduğunu kat'i surette bilmiyordu. Baltayı kaldırarak tokmağın yanına indirdi ve sonra yana çekildi. Memurlar duvarın dibine sinmişlerdi. Peel yakınındaydı. Hepsi de katilin kurbanlarına çok yakından ateş ederek öldürdüğünü biliyorlardı. Şimdi içeriden bir ses aksetmekteydi. Sanki biri derin derin soluyordu. Roger baltayı tekrar indirdi. Tahta parçaları etrafa saçıldı. Şimdi kapıda elini sokacak kadar bir yer açılmıştı. Canını dişine takarak uzandı. Parmaklarıyla anahtarı araştırdı. Her an kurşunların elini delik teşik etmesini bekliyordu. Anahtarı çevirdi. Kapı aralanırken yana çekildi. "Aptallık etme!" diye seslenerek kapıyı tekmeyle açtı. Margaret Serp'in bir köşede durduğunu görünce rahat bir nefes aldı. Örgülü saçları dağılmış olan kadın ellerini yüzüne bastırmıştı. Ağzı bir karış açıktı. "Yaklaşmayın," diye soludu. "Yaklaşmayın." Roger, "Saçmalamayın," dedi. Vladimir onun arkasına sinmişti. Kadın onu gizleyebilecek kadar iriydi. Roger usulca ilerledi. O köşe hariç oda boştu. Peel onu takip etti ve ağır ağır pencereye doğru gitti. Kadın sanki arkasındakini saklamak istiyormuş gibi geriledi. Roger yana sıçradı. Kadın ona mani olmak için döndü. Roger öbür tarafa gitti. O köşede de kimse yoktu. Peel pencereyi açarak aşağıya seslendi. "Adamı gördünüz mü?" Ona hemen cevap verdiler. "Hayır." Odada bir kapı daha vardı. Tam pencerenin karşısındaydı. Herhalde oradan küçük bir mutfağa geçiliyordu. Penceresi olan bir mutfağa. O tarafa doğru giderlerken Meg Serp üzerine atıldı.
Polisler kadının kollarını tuttular. O çırpınıp bağırıyordu fakat kendini kurtaramadı. Roger dönüp Meg'e bakmadı. Kadının hayali gözlerinin önündeydi. Bir karış açık ağız. Dünyanın sonu gelmiş gibi dehşetle irileşmiş gözler. Artık Meg deli gibi hıçkırarak ağlıyordu. Roger seslendi. "Dışarı çık Vladimir." Ona cevap veren olmadı. Roger yine bir oyuna kurban gidip gitmediğini düşündü. Acaba Vladimir'i o kapının arkasında bulabilecek miydi? Kapıya bir tekme attı. Fakat bu diğerlerinden daha da sağlamdı. Roger baltayı salladı. Bütün kuvvetiyle indirdi. Birkaç darbeden sonra kapı açıldı. Genç adam yana çekildi. Bunu adet edinmeye başlıyordu galiba. Yalnız bu sefer daha ağır davranmıştı. İçeriden ateş edileceğini sanmıyordu. Hakikaten de edilmedi. Küçük mutfak karanlıktı. Roger'ın yüzüne hafif bir rüzgar çarptı. Pencere açıktı. Baş müfettiş sakin sakin, "Teslim ol Vladimir," dedi. "Bu şekilde hareket etmen kendi aleyhine." İçeriye girmeye çalışarak ilerledi. Bulunduğu odadan süzülen ışık, tabakların durduğu rafları ve açık pencereyi aydınlatıyordu. Eğer Vladimir mutfaktaysa ancak kapının arkasında olabilirdi. Roger kapıyı hızla itti. Kapı şiddetle duvara çarptı. Sonra da tekrar kapanmaya başladı. Mutfakta dolaşacak veya başka saklanılacak bir yer yoktu. Roger pencereye doğru gitti. Dışarıdan bir adam, "Dikkat edin!" diye bağırdı. "Tabancası var." 10. Bölümün sonu.